Evet arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte üçlü hesaplaşma oynayacağız. Gördüğünüz gibi takımımız böyle. Bir yanımda YBJ var. Diğer yanımda da Karabel gücü var. Şimdi başlayalım. Ben karakter değişeyim. Ben kimi alsam? İlk önce bir Dynamike alalım. Gidelim böyle bir. Sonra değişiriz belki. Bu oyunda bir başlamıyor ha. Evet, şu Ems sıkıntı olacak Ems. Edgar gelmesin. Adam direkt öldü. Susturmaya gerek kalmamış. Bunların hepsi bot, tamam. Ama ne kök var. Dur, ne vuruyorsun? <gasps> Ben yanlışlıkla süper özelliğimi attım. Arkadaşlar yanlışlıkla süper özelliğimi attım. Ve öldüm. Kaç kaç. Ya hayır ya, maç bitti, tam kaybettik. Kaybettik. Al işte ya. Neyse, ikinci en azından. Arkadaşlar şimdi karakter değişim mi? Ben bir 23.700 kupa alayım. Videoyu bitireyim, tamam mı? 23.700 olunca videoyu bitiririm. Kendi seçim. Dur dur, ben sana. Benim de boğumu göstereyim. Bo nerede bo? Neyse. Dur. Sana göstereyim. Hazır mı? Değil. Ama benim bo nerede la? Boyu bulamıyorum. Neyse hadi. Sonra gösteririz.
Bu maç bitsin, gösteririm size de. Ya hayır ya, bir sürü sıkıntı var. Chester'a gitmeyeyim. Gel sen ya. Hadi ya. Evet. Hadi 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 hadi. Şeye gelsin. Gel sen gel. Ama Emzik Reis'i öldüreceğim. Nerede Emzik Reis? Emzik Reis, Emzik Reis. Lan nereye gitti? Lan gitmiş. Ha, oradaymış. Evet. Evet, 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 evet. Hadi, hadi, hadi. Gel sen buraya, gel sen buraya, gel sen buraya. Ha, çok iyi. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Evet. Hayır, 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 çabuk don, çabuk don. Hadi ya. Hadi, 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 hadi. Gideyim şuna. Oha, 21 şeyim var. Hayır, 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 hayır. Olamaz, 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 olamaz. Haydi ya. Of ya, of. Az kalsın oluyordu. Ama çok iyi oynadım. Evet arkadaşlar, 23.702 kupa olduk. Bu videonun da burada sonuna geliyoruz. Bay bay.